Yeşilçam filmlerinde oyunculuk ve senaristlik yapan ünlü oyuncu Suphi Tekniker hayatını kaybetti. Sinema ve tiyatro oyuncusu, senaryo yazarı Suphi Tekniker yaşamını yitirdi. seksen dört yaşındaki Tekniker'in vefat haberini ise Şehir Tiyatroları duyurdu. Şehir Tiyatroları'nın resmi sosyal medya hesabından yapılan açıklamada ustamız Suphi Tekniker'in kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Kurucumuz Muhsin Ertuğrul'un teşvikiyle bin dokuz yüz altmış yılında İstanbul Şehir Tiyatrosu'nda Kral Lear oyununda figüran olarak sahneye çıkan, sonrasında tiyatroda oynadığı başrollerle sahnedeki başarısını katlayan, ardından sinemada Şener Şen, Kemal Sunal, İlyas Salman gibi ustaların rol aldığı filmlerde başta olmak üzere birçok filmin senaryo yazarlığı ve tiyatro ve sinemada oyuncu olarak sanatsal yolculuğunu başarıyla yürüten Tekniker bir röportajına şehir tiyatrosu sevincimdir. Dünyada bir daha gelsem yine şehir tiyatrosuna gelir, aynı şekilde aynı hayatı yaşamak isterim. Tiyatrocu olmak isterim diyecekti. Suphi Tekniker'i sonsuz yolculuğuna uğurlarken İstanbul Şehir Tiyatrosu ailesi olarak ustamız Allah'tan rahmet, ailesine ve sanat camiasına ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz ifadeleri kullanıldı. Usta oyuncu Suphi Tekniker kimdir? Suphi Tekniker on Ocak bin dokuz yüz kırkta doğdu. Tekniker Mersin Lisesi'nden sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Coğrafya Bölümünden mezun oldu. Ancak Suphi Tekniker'in akrabası Saim Alkapu'nun yönlendirmesiyle İstanbul Şehir Tiyatrolarına girdi. bin dokuz yüz altmış yılında senaryosunu Erdoğan Tünaş'ın yazdığı ve Orhan Günş-, Günşiray'ın Fatma Girik, Suphi Kaner'in rol aldıkları Cici Katibem filmiyle sinema oyunculuğuna başladı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından itibaren birçok filmin senaryosunu yazdı ve oynadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.